Geldi bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler de döner. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bunun sesini biraz kısayım ya. Ay, çok kısım. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden video atmaya karar verdim. Az önce takipçimin istediği videoyu attım. Şimdi yeni bir video atmaya karar verdim. Döner efsanesi oynayacağız sizlerle birlikte. Hadi başlayalım o zaman. Bu arada ilk defa bu döner efsanesi videom olacak. 23. gündeyim. 459 lira param var. Oyuna güne başlayalım. Ben bakir kertenkele gibi işte şey gibi o kadar çok şey değilim. Param o kadar çok yok. Çünkü hepsini harcadım. Biraz yavaş çekiyor çünkü böyle İstanbul'da elektrikler gidip durdu. Niye İstanbul'da? Müşteri mi geldi? Evet.
Tabii ki.
Bu arada telefondan oynuyorum. Bilgisayardan indirmeye vaktim olmadı. Lan neye tıklıyordum? Her şeyi unutmuşum ya. Vallahi iki kere tıklıyorduk. Ben bir kere tıklıyorum bırakıyorum. Yanacak. <laughs> Makine de benim başıma bela ya. Yakıp yakıp veriyor ya. Hayır yanma. Sen yanabilirsin. Aa. Aa bebe ağlama. Bir de bardak indir verelim. Şunu al. Ağlama bebe. Ay. <laughs> Al git. Hadi bunu al. Uy bir de sinirleniyor. Küçük çocuk bile sinirlendi. Hadi git be. Şimdi zırlar başımızın etini yer. Hadi hadi. Kardeşim müşteri gidecek. Al bunu. Hayır. Kadın tamam kadın. Kızma utangaç. Tamam tamam. Biraz bakir kertenkeleden çalalım. Biraz mı? Yazanlar olacak yoruma. Lan bu seni ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Herkesin zevki. Dönerimizi keselim. Öf, devam et.
Lan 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 lan. Bunu da öyle nefret ediyorum ki bundan. Çok kötü.
Anlaştık.
Neye anlaştık? Bu dilenci şeyle... Bu dilenciyi ben de sevmiyorum ya. Bakir abi de sevmiyor. Umut abi de sevmiyor. Ver lan paramı ver. <gasps> Yandı. Döner çok israf ediyorum ya. Lütfen gitme dur. Dur abla abla. Abla. Hadi parayı ver. Yaşlı kadın o bile parasını veriyor. Hızlı teslimat, hızlı teslimat. Parayı da alalım. Bu oyunu oynarken kendimi bak kertenkele gibi hissetmeyi bırakmam lazım. Allah'ım yarasın. O göbeği de erit. Yakında kapılara sığmayacağım. Hadi hadi. Bekleme yapma. 20 saniye kaldı. Ver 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 ver.
Emrinizdeyim.
Hadi sus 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 sus. Gönder gönder iki tane. Hadi kap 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 kap. Şimdi şimdi. Para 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 para. Yetişir mi? Şu adamın kolasını vereyim. Paramı ver. Hayır ya. Burada 20 lira vardı ya.
انتهى اليوم. The day is over. El día.
İnti helyom. Tövbe tövbe. Ya şimdi yemeksepeti.com. Telif yemeyelim diye kapat. Şimdi 20 verim. Oy, 611 liram vardı herhalde gördüğüm kadarıyla. O kadar bir param var. Bir ne bakalım. <laughs> Koca dükkanda alabileceğime bakalım.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Alsam mı?
Çift taraflı bir bıçak.
Aa, çok iyi. Ne oldu? Allah'ım 86 lirayla ne yapılır? Ne yapılır? Anam, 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 anam. İnti helyum. Halley over. Şöyle 2000 3000 bir yapalım. Hiç bakamadım. Bu arada takipçimden mesaj geldi. Ya kalp aşkım. <laughs> Takipçim yazmış.
Emrinizdeyim.
<gasps> İki durumum çok oldu. Ben o şeye bakana kadar bütün durumlarım çok oluyor.
Tabii ki.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
En azından paramı ver. Hadi hadi. En son 7 kişi ağırladıydım. 11 kişi çıkmış. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Part 2 yaparım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada neydi? Cumartesi ya da pazar günü kısa ya da uzun bir vlog çekebilirim. Ama yüzümü göstermiyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.